Bir baba düşünün, 4 tane evladı var. Bu 4 tane evladından bir tanesi çok iyi anne ve baba hukukunu biliyor. Üçü ne de olsa bizim diğer işte büyük kardeşimiz ya da bazen küçüğün üstüne kalıyor biliyorsunuz bu işler. Ne de olsa küçük kardeşimiz anne ve babamızla ilgileniyor diye onlar biraz ilgilenmiyor. Genelde de insanda şöyle bir şey var, yakın körlüğü diye bir şey oluyor. Kim hizmetini yapıyorsa, kim ilgileniyorsa anne ve babalar onunla değil de ilgilenmeyenin peşine düşerler. Yani böyle bir şey var yani. Sen anne baban için çırpınıyorsun, ötekisi köyde ya da ötekisi uzakta. Ayda yılda bir telefon açıyor. Bir ay hizmet etmişsindir, babanın hiç umrunda değil. Öteki oğlan bir telefon açmıştır. Baba o öyle bir hale girmiştir ki anlatıp anlatıp duruyor. Bak hepinizin yüzünün ifadelerinden derdinizin aldığı anlaşıldı zaten. Var yani, böyle dertlerimiz var. Şimdi bakın, biz eğer şu ayeti ve Hazreti Lokman'ın şu nasihatini anlasak. Bana ne ki babam benim yaptığımı bilse ya da bilmese. Bana ne ki ya? Ben Allah için yaptım ya. Allah için yaptım ya. Beni takdir edene benim o iyiliği sürdürmem zaten normal ya. Yani birisi benim yaptığım iyiliğe karşılık o hocam ne iyisin şudur budur söylese daha da coşarım, daha da fazlasını yaparım. Ama bir de var ki yapıyorsun, kimse görmüyor. Hatta yapmayana takdir ediliyor. Bir de bu da var biliyorsunuz. Ya adam çatlar çatlar, yani böyle bir şeyle çatlar zaten. İşte Hazreti Lokman'ın diliyle Allah bize diyor ki ya çatlamayın ya, çatlamayın ya, benim için yaptıysanız o bir kayanın içerisinde de olsa ben onu sizin önünüze getireceğim diyor. Bu kadar. Yani o kadar önemli bir şey ki bu. İnanın dediğim gibi bir anlasak var ya, bugün beklenti meselesinden dolayı bozulan bütün ayarlarımızı düzeltmiş olacağız. Allah hepimize bunu nasip etsin. Gerçekten buna çok çok ihtiyacımız var.